Bir de şeyini
Bu geciktirici. Değil mi?
Evet. Şimdi Legno'da iki tane ürünümüz var. Solüsyonu ve Legno ürünümüz. Legno ürünümüzü renklendiriyoruz. Karta ya da hangi rengi istiyorsak. Solüsyonla hava şartlarına göre bire elli veya bire bir inceltiyoruz. Altına kullandığımız boya Orbis veya Neon Silk dediğimiz dış cephede kullanabildiğimiz boya. Normal iki kat düz boya yapar gibi uyguluyorsunuz. Genellikle renk sarı tonda oluyor. Çünkü o ahşapın görüntüsünü almak için sarı ton kullanıyoruz. İki kat normal uyguladıktan sonra Legno ürününü hava şartına göre arkadaşımızın incelttiği gibi inceltiyorsunuz. Yaklaşık iki buçuk litreye birebir inceltirseniz, iki buçuk litreye iki buçuk litre solüsyon girerseniz yaklaşık altmış yetmiş metrekare yer atarsınız. Ürüne solüsyon girmemizdeki amaç zaten uygulama esnasında arkadaşımız da gösterecek, anlatacak da. Amacı nedir? Ürünü yüzeye uyguladığınızda, örnek veriyorum dış cephede geçişlerde size rahatlık sağlasın veya uygulama esnasında bir yanlış yaptığınızda rulonuzla tekrar tarayıp yeniden yapma şansı versin. Eğer solüsyonla inceltmezseniz uyguladığınız an vurduğunuz yerde o kalır, çabuk kurur. Bu sefer de onu düzeltmen için alt sarı boyasından iki kat, üç kat vurmak zorunda kalırsın. Ama solüsyon girersen hava şartına göre bire elli veya bire bir o sana yüzeyde oynama şansı verir. Yani bir duvara veya bir kolonu yaparken iki dakikalık kuruma süresini on dakikaya, on beş dakikaya uzatır.
Şimdi arkadaşlar <clears throat> Legno ürünümüz çift komponenttir. Hem iç hem dış cephede kullanabileceğimiz yarı örtücü bir boyamızdır. Legno'yu kesinlikle su ile inceltme yapmıyoruz. Çünkü birebir solüsyonla incelttiğimiz için zaten solüsyon su görevini görüyor. Boyayı inceltiyor. Şimdi bu üründe dikkat etmemiz gereken hususlar var. Bunlar neler? Mesela bu aylarda bu ürünü yapacağımız zaman ürünü saat iki buçuk üçten sonra uygulamamızı dış cephede tavsiye etmiyoruz.
Hmm.
Niye etmiyoruz derseniz şu sebeplerden dolayı. Birincisi gece don yapma riski var. İkincisi gece sis çöküyor veya çiğ yağma tehlikesi var. Peki bize etkisi ne, zararı ne? Don yaparsa sabah güneş ışığını gördüğünde boyamız geç kuruduğu için sabah güneş ışığının görmesiyle buzlar eriyeceği için ürünümüz akma yapacak.
Akıntı yapar.
Peki çiğdeki tehlikesi ne? Çiğde de yine ürün siz beşte altıda yaptınız. Ürün zaten geç kuruyor. Geciktirici solüsyon atıyorsunuz. Kurumayacak. Gece çiğ yağdığında veya akşamüstü çiğ yağdığında sizin duvardaki boyanızı akıtacak. Bunun da geri dönüşümü ise çok pahalıya mal olabilir. Yani ne gibi? Tekrar zımpara yapıp iki kat sarı boya yapacaksın. Tekrar legno yapıp tekrar desen vereceksin.
Aynı boyayı kullanıyoruz.
Bunları yaşamamanız için iki buçuk, üçten sonra gündüz bu sonbahar havalarında, aylarında uygulamanızı yapmanızı bitirmenizi istiyoruz.
Üç, dört, beş, altı uyuduktan sonra zaten gece oluyor. Bir şey de olmuyor.
Aynen.
Ortalama kuruma süresi kaç saat?
İki buçuk, üç saat sonra
Şimdi solüsyon kattığımızda bazen nemli havalarda altı yedi saati bulabiliyor. Ama direkt güneş ışığı veya yazın yaptığımızda üç saate tam kuruma sağlayabiliyor. üç dört saat. Yine de biz tam saat veremiyoruz ama yani sıcaklığa göre değişiyor. Solüsyon bayağı bir kurumasını geciktiriyor.
Ya burada zaten kurumasından ziyade solüsyondaki girme amaç sizin rahat hareket etmeniz. Uygulamanızı yaptıktan sonra üç saat sonra da kurusa bir problem yok yani.
Ben geçiyorum.
Bir de ahşap gövdesi var değil mi?
Şimdi ürünümüz dediğimiz gibi yarı örtücü. Gördüğünüz gibi bir örtücülük özelliği yok. Sadece burada bir eskitme yapıp
Aparatlı şekilde olmuş.
bize istediğimiz görüntüyü vermemizi sağlayacak.
Ağaç kesilmiş.
Şimdi bazen ustalarımız şuna da aldanıyor. Ürün yarı örtücülü olduğu için ürünü bol bol verip bu şekilde kapatmaya çalışıyor. Yapmayın abi. Ne kadar az verirseniz deseniniz de o kadar güzel çıkar.
Güzel oluyor.
Ve akı, çok bol oldu mu akıyor değil mi?
Sa- sarfiyatı da tabii.
Tabii akar.
Özellikle budak desen yapacaksanız.
Başka ne desen yapılabiliyor ki bunu?
Bir de kompozit deseni, çizgi deseni.
Ha.
Tugay bunu kompozit yap. Budağı dik alalım. Şunun üzerine koyalım. Oradan alalım.
Gördüğünüz gibi bir bardağın yarısı bile gitmedi şu anda.
Şey çek. Yan. Şöyle çek. Dik koyacak ya. Yan çek.
Ama dik koyuyor.
Aşağı doğru kompozit yapma. Yan kompozit yap.
Aşağı olsun ya.
Dip, dip daha iyi. Kısa kısa daha iyi düşer.
Hı.
Ruloyla suyu al. Tamam. Tamamdır.
Bu şekilde bildiğimiz komple.
Bu kompozit. Kompozitteki o parlaklığı yakalamak isterseniz de Şahin dediğimiz bir ürün var. Onu ruloyla üzerine vurarak o kompozitteki parlaklığı da yakalamış oluyorsunuz. Hem maliyet olarak kompozitten çok çok uyguna geliyor, hem de birebir aynısını da yakalamış oluyor.
Şöyle bir yatsın.
Şimdi normal kompozit desen yaptığınızda da çiziyorsunuz.
Ondan sonra tertemiz olur.
Ağaç budağı yaparken de mutlaka çiziyorsunuz. Eğer çizmezseniz aralardaki boşluklarda düz kalıyor.
Hmm.
Çirkin bir görüntü oluyor. Şimdi arkadaşımız yaparken de gösterecek sana size.
Önce onu yapacak, sonra bunu.
Yarısını çizsin.
Şimdi çizdim. Aparatımda deseni vereceğim. Arkadaş bu çok sert lan.
Bastırıyor mu hocam?
Evet.
Tabii bastıracak, bastırmadan olmaz.
Vermiyor ama. Şunu al, bir tane alsana.
Tam vermedi.
Ver bana onu yumuşatayım ver. Değil mi?
Isısı merhaba.
Sertlikten ziyade alttaki astarı dişli bırakmışlar. O yüzden sıkıntı yaşıyoruz.
Şu anda atlama yapıyorum ama fark
Bir de on.
Ver bana.
ettirmiyor. Dur ortada evet. Ama aynen.
Hataları kaybediyor.
Ama burada
Belki daha iyi.
deseni verdim. Atlama yaptığında
İyi çekiyor.
arası, aradaki şeyi görüyorsun. Siyahlık nasıl kalıyor.
Aynen. Hmm.
O yüzden çizmenizi tavsiye ediyoruz.
Az bol bırak.
Evet, biraz daha bol olması lazım.
Belideki daha desenli oluyor. Aynen parke deseni gibi oluyor.
Biraz daha bol olsa daha iyi.
Yok. Takozla yapıyorsunuz.
Önce çizdirip de yapmak daha iyi yani.
Tabii daha görüntü daha güzel oluyor.
Tako, takozla yaptığınızda bol olması niye iyi değil?
A ağaçların şeyi de öyle ya. Çizdirdik.
Şu aradaki yerler fazla kaldığı için akma
Ağaçlar öyle.
Ak, akma yapıyor.
yapabilir.
Hmm.
Sonuçta yatay yere yapmıyoruz yani dik yere yapıyoruz.
Peki
Operatör bayağı kullanmışsınız, o yüzden şey sert. Buyurun.
bu deseni Traverteyle yapıp da L K ile silme yapsak daha iyi doku verir mi?
Efendim abi. Evet. <laughs> Ya şimdi tava boya
Öyle yapsak.
Şimdi
Aynen. <laughs> Aynen, aynen, aynen. Tamam, tamam abi görüşürüz. Tamam görüşürüz.
Al aşağı.